İnanmayabilirsiniz, hiçbir sorun yok. Kendi tercihiniz. Ben böyle bir insan hayatım hiç, hayatım boyunca hiçbir zaman olmadım. Ailemden böyle bir terbiye almadım. Bizim ilişkimiz çok garip bir ilişkiydi. Ben baştan anlatıyorum. Her şeyi anlatacağım çünkü ben ee, sevdiğim için, severek bir şeyler yaşadığım için şu an çok rahat yayında çıkıp kendisi ee, çok rahat böyle konuşup sonra birisi yayın açarsa bu prime dönecektir deyip olaydan sıyrılıp çekip gitmeye çalışıyor. Kız haklı diye bir şey yok. Ben onun kollarını morartmadım. Size baştan söylüyorum. Şimdi size S S'leri de göstereceğim birazdan. Neyin ne olduğunu göstereceğim. Anlayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar yani. Süreci de bahsedeyim. Süreçten de bahsedeyim. Tehdit etmeler. Onun kendi tercihinde, kendi söyledikleri şey.
Ondan sonra o yayınlar yapıldıktan sonra babamla konuştular. Anlaştılar, özür dilendi. Yayında bana özür dilendi. O zaman özür hiç dilese, dilemeseymişsin. Hiçbir şekilde özür bana dilemeseymişsin. Zorla mı yaptırdık? Hayır. Sana hiç kimse zorla yaptırmadı. Babam seninle doğru düzgün konuştu. Ve sen sonrasında yine özür yayını açtın. O zaman bizden özür dilemeseydin. Geçti. O da geçti. Sonrasında biz şu şekilde konuşmaya başladık. Yani ilk baştan benim benim Cemal'le olan videolarımı taklit ediyordu. Yok öyleydi, yok böyleydi. Bir sürü bana kışkırtma, bana bir sürü şey.
Kendisi tuvaletteydi. Mesajda gayet de e, Hilal e, Hilal şey yazıyordu. Berkay'la mı ne oldu, bir şey mi oldu bilmem ne, ertesi gün atları bir şeyler konuşuyorlardı. Geçiyorum, her şeyi anlatacağım. E, o da yok kafam güzeldi büyük harflerle Cemal ne Berkay'ı falan diye isimleri yazmıştı. Gayet gülerek yazmıştı. Gayet mutluydu. Gayet mutluydu bu durumdan. Kanıtları göstereceğim. Şimdi kanıtlayamazsınız diyeceksiniz. Ben bunları da anlatacağım. Emir kardeşim sen böyle zıplıyorsun. Ee, senin de amacını anlayabiliyorum. Her ayrıldığımızda bir şey oluyor. beş altı ay önceki günleri özledim. Şunları özledim. Sen de hoşuna gidiyor şu an böyle şeyler. Ben seni de anlayabiliyorum. Hepiniz çok küçüksünüz. Ben sadece böyle bir işin içine düştüğüm için duygularımı böyle sömür... Kendisi
Söylüyorum. Berkay'ın da inanın haklı olduğu yerler var. Selinay'ın da haklı olduğu yerler var. Berkay'ın Selinay'ı vurduğu doğru. Selinay'ın Berkay'ı aldattığı doğru. Benden bir hafta sonrasındaki direkt Berkay'a gidip evlerinde buluşması. Anladınız mı reislerim? Oğlum vallahi ben, ben de bak bu durumda olduğum için sizden çok özür dilerim. Yani şu an herhangi bir duygu hissetmediğim için nasıl bir tepki vereceğimi de inanın bilmiyorum. Sadece içimden gülmek geliyor şu anda. Çünkü çok komik ve yani komik ve gülünç bir durum.
Herhangi yapmadığım bir şey de için yani burada linçlenen durumda ben oluyorsam çok tuhaf. Çünkü ben elimden geleni yaptım. Yani Selinay'ın cidden psikolojik sorunları olduğunu ben de düşünüyorum açıkçası. Yani Berkay'ın yaşadığı aynı şeyleri ben de yaşamışım. Hatta dedim ya size dejavu oldum diye. Arkadaşlar Selinay vurmadı mı? Peki. Gerçek. Hani illa bana yaşananlardan ben burada anlatayım. Yani ne, Selinay'ın bana yaptıklarından burada anlatayım. Benim doğum günüm, bir reislerim bir şey söyleyebilir miyim? Benim doğum günüm reislerim. Selinay'la konuşmadığımız halde bana dışarıdan telefon geldi. Fikirtepe'de oturan benim bir arkadaşım arkadaşlar. Ya Eda aradı arkadaşlar. Eda beni aradı. Dedi ki Emir dedi. Ben doğum günü kutlamak için beni aramıştı. Ben de doğum günü kutlayacağı gecesinde Selinay'ı aradım telefonda. Aradım. iki kere, üç kere, dört kere aradım. Dedim ki Selinay hani iyi misin kötü müsün? Sonuçta geçiren bir gün vardı. İyisiyle kötüsüyle beraberdik. Anlatabiliyor muyum reislerim? Ne kadar kavga etmiş olsak da yine de onu korumak için. Aradım. Cevap yok reislerim. Sabahı oldu. Yani Berkay'ın yanındaki arkadaşlarından biri beni arıyor. Bir daha Selinay'ı arama diyor. Ki işte Berkay ile Selinay da o gece birbirleriyle kavga etmişler arkadaşlar. Berkay Selinay'a vurmuş. Anladınız mı reislerim? Ben doğum günümde arkadaşlar benim doğum günümü kutlaması ya kutla, normal zaten.
Şimdi yine tekrar şiddete geliyorum. Dayaktı bilmem neydi. Bunlar yok zaten. Sadece benim boğazımı sıktı. Bu kışkırtma mışkırtma diyorsunuz. Onun da kaçması çok komik. Boğazımı sıktığını söylüyorum. Siz bana yalancı diyorsunuz. Ve morluk, morluklarımı da söylüyorum. Bunu neden acaba babama e, babam dediğinde fark ettim ben bunu. Acaba neden Berkay'a böyle demedim? Çünkü Berkay'ı sevdiğimden dolayı onun yapabileceğini düşünmedim, anladınız mı? Sonrasında sinirlenip zaten yaptığını anladım. E, o da bunun farkında. Bu kadar yani gelip şu anda bana psikolojik kışkırt, yani psikolojik şiddet
Yani şimdi suçlamaya gerektiğini bilmiyorum ama Selinay sana itiraf etmiş.
Ben istiyorum öyle. Kardeşim ben bana yoksa gelmez. Selinay, Selinay şu an yalan atıyor bana başta.
Senin de artık şeyine kalmış.
Yalan söyledi. Yok ben Cemal'le yatmadım, Elif'le yattı falan filan diye. Ben mesajlarınızı gördüm. Bir arkadaşın anlatmış seninle yattığını. Ee, şimdi söyledi, itiraf etti. Benim Selinay'la ilgili muhabbetim yok artık, olamaz da. Ben öyle bir insan değilim. Selinay şu an hani size sana ne der ya da seni kim arar bilmiyorum da. Ben seninle çok düzgün bir şekilde oturmak istiyorum. Sadece konuşmak istiyorum normal. Bir sıkıntı yok yani bana. Tamam, duydunuz mu? Bu kadar. Ben diyorum ki size, ben beni böyle suçlarsa insanlar ben her şeyi izletirim. Beni mahkemeye versinler. Ben zaten böyle bir şeyi, beni böyle suçluyorsalar mahkemeye verebilirler. Anladınız mı? Ben bunu göze alabilecek bir insanım.
Ailemin adını lekelettirmem. Gerekirse ne gerekiyorsa yaparım. Ailemin başını aşağı eğdirmem. Ben böyle kendimi açıklarım. Başıma aklınca bir saniye. Şimdi ilk beni aldattığının yayınını göstereyim ben size. Dinleyin mi? Saçma bir şey var mı bilmiyorum da küfür müfür olursa kusura bakmayın.
Alo.
Dur bir saniye, kartımdan ver.
Zaten seni aradı senden önce.
Aynen.
Böyle böyle dedi. Böyle söyle dedi.
Ha bak bir saniye bir saniye bir saniye pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim, dinleyin.
Tamam öyleyse. Ha şimdi bana Selinay seninle birlikte olduğunu yaptığınızı itiraf etti kardeşim.
Cemal Şahin bu çocuk. Beni aldattı insan.
Tamam.
Ne oldu Emir, gittin harbiden?
Sen de kabul ediyorsun yani.
Aynen, bana zaten seni aradı senden önce.
Aynen.
Böyle böyle dedi. Böyle söyle dedi.
Hı hı.
Yani sizin şey olmasın diye aranız. Ben de tamam dedim zaten.
Tamam, sen de bana yalan attın yani.
Veririm dedim. Ben hiçbir zaman böyle bir insan olmadım. Selinay her yerde gruplarda fanların oraya buraya herkese söylemesini biliyordu. Emir benim uygunsuz fotoğraflarımı yaydı. Verin duysun. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir ay sonra görüşmezseler de ben de adım Berkay değil. Bir ay sonra bir şey olur görüşürler. Burada her şeyi anlatacağım. Diyor ya kral yayında. Bundan sonra ne duyarsanız büyük bir ihtimal primdir. Bundan sonra bir şey duydu, duyarsanız büyük bir ihtimal primdir, bir şey olmuştur. Ee, ben konuşamayacağım mı? Beni böyle yaparsınız, bana böyle şeyler yaparsınız, beni rezil etmeye çalışırsınız haksız yere. Ben sonra konuşmuyorum ama ben konuşursam topu da çıkmadan atıyorlar böyle. Birisi konuşursa primdir, primse prim, ben prim değil. Ben bunları anlatmayacaktım zaten. Sadece ayrılmak istediğimi söyledim. Böyle bitemez, böyle olmayacak. Ben yayın açacağım, sen konuşmayacaksın. Ben istediğimi söyleyeceğim. Böyle bitemez, benden özür dileyeceksin. Beni istiyor musun diyorum, istemiyorum ama benden özür dileyeceğim. Bugün ofiste oturduk, oturduk dedim, başınıza çalın, ortalık karışsın. Gram umurumda değil, bana bunu yap bak. Beni şiddetle suçlayacak bir insanı burada bırakmam. Gerçek hayatta da bırakmam. Eğer bir şey olacaksa, bana zarar vereceksiniz, bir şey konuşacaksak yüz yüze oturup konuşabiliriz, mahkemede de konuşabiliriz. Ben bana beni şikayet edin diyorum, siz etmiyorsunuz ama bunları tehdit olarak algılayın. Selinay Emir'i hiç sevmez ya, benle beni aldattığı dönemlerde tekrardan Emir'le oturup görüştü. Bunları da söylüyorum size. Emir de zamanında Selinay'ın uygunsuz fotoğraflarını çekmiş tatilde. Bu yüzden ayrılmışlar. Emir Selinay'ın tatilde uygunsuz fotoğraflarını çekmiş. Selinay defalarca bunun için bana ağladı, oturduk, konuştuk, dertleştik. Ben dedim ki böyle bir insanın hakkını veririm. Kimseye yedirmem böyle bir insanı. Her gün aradım, gelmedi, yemedi. Ben böyle bir insanın hakkını vereceğim dedim. Selinay'a da söyledim, herkese de söyledim. Dünya şahit. Bir gün karşılaşacağız dedim. Ansızın bir gün karşılaşacağız dedim. Al Berkay benim boğazıma yapıştı. Emir kardeşim sana da geleceğim. Her gün konum attığım insan şu an burada on beş bin kişi izliyor ya diye herhalde. Ben siz değilim. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Beni Allah linçlesin. Ben burayı da bırakmazsam da bırak, bak istesem bırakırım. Gram umurumda değil. Siz çocuksunuz, on dokuz yaşındasınız. Birbirinize layıksınız zaten. Sana bin kere konum at dedim. Görüşelim dedim. Konuşalım dedim. Senin bu yemedi. Çünkü zamanında Selinay seni de bana kötülüyordu. Böyle şeyler yaşandı. Ben korumak için, sevdiğim için, inandığım için Selinay'a Açıyordum, arıyordum seni. Neredesin diyordum, gel diyordum, gelmiyordun. Şu an böyle yayın açıp o zamanlarda diyordun ya, bizim yerimiz yurdumuz belli. on dokuz yaşındasın oğlum, sen kimsin lan? Bunu da söyleyeyim hadi, bunu da söyleyeyim. Babasıyla konuşmuştuk o gün. Babasıyla oturup her şeyi konuşmuştuk. Babasıyla gittim konuştum, söz verdim, ağladım otururken karşısında adamın. Beraber oturduk, karşılıklı oturduk, bir şeyler içiyoruz. Adam beni dinledi, benim karakterime güvendi. Emir'i sevmediğini, ne kadar nefret ettiğini de söyledi. Şunu da açıklıyorum, bu da umurumda değil. Al şeyler söyleyeceğim, küfür edeceğim, şöyle olacak. Defol git, bak sus, beni bırak, kapıyı aç, bir yürüyeyim geleyim. Selinay ama yanıma gelip ne yapıyordu biliyor musunuz? Hazır mısınız gülmeye? Bak böyle, bak böyle oturuyordu, beni sinir ediyordu.
Buradan kalk.
Bak böyle ha. Böyle beni sinir ediyordu. Kolunu gırtlağıma dayıyordu. Telefonu kulağıma dayıyordu. Psikolojisi bozuk gibi hareketler yapıyordu. Bir insan bana böyle yaparsa, bak bir insan bana böyle yaparsa e, kurgu gibi geliyor değil mi? Komik böyle götüyle gülünecek gibi geliyor değil mi? Kurgu gibi geliyor. Bak böyle üstüme oturuyordu. Gırtlağıma, kolunu gırtlağıma dayıyordu. Gitmeyeceğim diyordu. Hadi döv diyordu. Yiyorsa bir şey yap diyordu. Hadi kışkır diyordu. Ne yapacaksın diyordu. Bak git diyordum bak. Git diyordum. İttiriyordum. Güç sağla bana. Bana o da böyle güç sağladı. Beni tutuyordu böyle. Şimdi bir insan bana böyle güç sağlarsa, benim kafama oturursam ben bir insanı ittirmem gerekiyor benden gitmesi için. İttirirken de bunları şöyle yapınca ittirirken de Berkay benim boğazıma yapıştı. Gel kardeşim. Evdeyiz, tartışıyoruz. Ben bir şeyler söylüyorum. Böyle olur, şöyle olur. Bak özellerimiz ne kadar komik, ne kadar rezil, tamam mı? Bak ne kadar rezil. Çünkü gram içim titremiyor şu an. Gram vicdanım titremiyor. Ben böyle bir insan değilim. Ben annem babamın ağzına böyle evine bir laf getirecek bir insan değilim. Getirmem de. Dibine kadar anlatmazdım ama anlatacağım. Söz vermiştim, karakterliydim. Bu saatten sonra bunun anlattım diye, özelimi anlattım diye karaktersiz olacaksam olurum. Çünkü beni şiddetle kimse suçlayamaz. Her neyse kavga ediyoruz. Selin'e diyorum ki şu an konuşmak istemiyorum. Git bak kalbini kıracağım. Kötü şey için. Sonra Selinay beni sinir etmeye başladı. Ben Selinay'ın psikolojisinin bozuk olduğunu düşünüyorum. Benim de bozuk zaten. Ben iyi olduğumu düşünmüyorum zaten. Birbirimize iyi gelmedik. Bunu kabul ediyorum. Anladınız mı? Bir gün kavga ediyoruz. Sürekli kavgalar oluyor. Kapılar kilitleniyor. Bir şeyler yapılıyor. Selinay artık ağlamak yerine şöyle bir taktik yapmaya başladı. Beni kışkırtmak için, beni rezil konuma düşürmek için. Ve sonra Selinay beni sinir etmeye başladı. Benim onu dövmemle suçluyorsa diyorum ya size. Babası var. İki tane abisi var. Babasının o zamanlar aldattığını söyleyeceğim dediğimde benim çok param var, bak seni şikayet ederim, benim çok gücüm var dediği kayıtlar var bende. Dedim ki madem ben seni dövdüm, hak, hukuk, adalet, sizin çok paranız yok mu? Senin iki tane abin yok mu? Beni çevirip şurada ağzımı yüzümü dağıtamıyorlar mı? Beni biri öldüremiyor mu böyle bir şey yaptıysam? Bu kadar sessiz mi kalınıyor buna? Ta- farklı tartışmalarımızı da anlatacağım. Ee, neden bunu söylemiyorsun dedim. Babana söyle dedim. Polisi ara dedim. Darp raporu al dedim. Ben kendimi savunabilirim. Yayın açarak savunacağım dedi. Eyvallah dedim o zaman. Sen de bu yayını açarsan ben de ortalığı karıştırırım. Bana yaptığın şeyleri söylerim dedim. Ben de kanıtlı bir şekilde her şeyi gösteririm dedim. Videoları izletirim dedim. Bunları söylerim. Çünkü ben bunlara rağmen onu kabul ettim ondan sonra. Ben bunlara rağmen onu çok sevdiğim için iki hafta boyunca her gün rüyalarıma girerek Diyorsanız tamam mı bak, gram umurumda değil olanlar da olacaklar da umurumda değil. Kapıyı açtığımda aşağıda beş tane arkadaşım var şahit. Hepsi bana böyle baktı ki bak kendimi o kadar acınası durumda hissettim ki. Yukarıda ağlıyordu böyle her şeye, ona böyle yürü git dediğimde bile ağlayan insan yukarıda yalandan ağlıyordu böyle, gözünden bir damla yaş gelmiyordu. Çıktım yukarıdan aşağı indirdim. Ee, arkadaşlarımın yanına attım, dedim yedin boku, yaptığın rezilliği burada da söyle dedim. Şu an çok rahat anlatabiliyorum. O an çok kötü durumlardaydım ve ben bunları şu an atlattım. Bitti. Gram bir şey hissetmiyorum. Ben ona rağmen beni aldattıktan sonra psikolojim bozuldu. Yayınlar açmaya başladım. Babası bana her gün mesaj atıyordu. Güzel dostum yapma, güzel kardeşim yapma. Bak sen böyle bir insan değilsin. Evet ben böyle bir insan değilim. Benim karakterim böyle bir insan, edeceğim her şeyi. Kendileri e, o gün burada bunu yaşadığımızda inkar etti. Beni aldatmadığını inkar etti. Bir arkadaşının söylediğini, bir arkadaşının yaptığını ve Hilal'e soru sorduğunu söyledi bana. Ben evden çıktım gittim. Ben evden çok kötüydüm, çıktım. İlk defa hayatımda kendimi çaresiz hissediyordum. O gün de yayınlardan bahsediyordum size. Kendimi çaresiz hissediyorum, kendimi çok kötü hissediyorum diyordum size. Kanıtları göstereceğim. İlk defa böyle dışarı çıktım, ağlayacağım ağlayamıyorum. Böyle ağlayacağım ağlayamıyorum. Kafayı yiyeceğim yiyemiyorum böyle. Çok garip bir duygu. Ağlıyorum ama neye ağladığımı anlamıyorum. Arkadaşımın bir tanesi evden mesaj attı. Berkay itiraf etti dedi. Gelir misin dedi. Eve dedi. Ben hemen geri döndüm eve. Bahsedeceğim. Kendisi tuvaletteydi. Mesajda gayet de e, Hilal e, Hilal şey yazıyordu. Berkay'la mı ne oldu, bir şey mi oldu? Bırakmamışsın carçurt, böyle birbirimize konuştuk. Gece geldik, aha da tam burada. Tam burada biz uyuduk. Tamam mı? Tam burada biz uyuduk. Sabah uyandığımızda kendisi lavaboya gitti. Video çekmiştik. Onun telefonu bendeydi, benim telefonum ondaydı. Hayatım boyunca kimsenin telefonunu karıştıracak karaktere sahip bir insan değilim. Onun telefonunu karıştırdığımda Hilal arkadaşına, Hilal'in de ismini verebilirim. Kendileri mesajları da var. Hilal arkadaşına Cemal Şahin denen çocukla isimleri veriyorum. Hiç umurumda değil. Çünkü beni bu konuma sokarsalar ben bu acıları çektim. Ben böyle duygular içerisindeyken beni şu an bu konuma sokarsa ben de söylerim. Cemal Şahin denen çocukla birlikte olduğunu, gerçekten birlikte olduğunu, sevgili olmadığını, birlikte olduğunu arkadaşına, Hilal arkadaşına gülerek mesajlarda yazıyor. Ben burada oturuyorum. Bak ben burada yatıyordum. Ben ona bir gün öncesinde yat sürprizi
Sevdiler.